Merhaba. Bu bölümde sizi psikolojinin karanlık taraflarından biri olan, özellikle en yakınlarımız tarafından uygulanan ve ilgili kişileri oldukça zorlayan ilişki bağını ve dinamiklerini değiştiren manipülatif sevgi ve duygusal şantaj konusundan bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi kurulan insani ilişkilerin devam edebilmesi birkaç temel duyguya ve bu duyguların davranışsal olarak doğru uygulanmasına bağlıdır. Güven gibi, sevgi, saygı, sadakat, şefkat gibi halis duygular ve bunlara koşulsuz riayet edilmesi kurulan tüm ilişkilerde başat konulardır. Fakat sevgi ve özveri altına saklanan manipülasyon, bir kişinin sevdiklerini kontrol etmek veya isteklerini yerine getirmek için duygusal bağlarını kullanması anlamına gelir. Manipülasyonun bu şekli genellikle karşılıklı en yakın ilişkilerde görülür ve kişinin güvenilirlik, şefkat ve sadakat gibi olumlu niteliklerini kullanarak diğer kişiyi etkilemeye çalışması anlamına gelir. Lakin bunu fark etmek oldukça zor olabilir. Çünkü manipülatör genellikle sevgi dolu ve özverili bir şekilde davranabilir veya bireyin zaaflarını kullanarak eksik veya tamamlanmamış duygularını taraflı bir şekilde kontrol altında tutup kendi çıkarlarının yerine getirilmesini sağlayabilir. Sevgi hissiyle birlikte anılan bağlılık davranışı aslında birbirinden farklı kavramlardır. Sevgi denildiğinde karşılıksız, koşulsuz ve şefkatli bir şekilde diğerine gösterilen özel ihtimam akla gelir. Oysa bağlılık ötekiyle kurulan ilişkide bir takım koşullar öne sürer. Sadakat, daha fazla anlayış, arzuların önceden hissedilmesi ve istenen karşılığın etkileşimde bulunulan öteki tarafından yerine getirilmesi gibi daha sabit ve ilgi merkezli bir tarafı vardır. Bir ilişkide gerçekleşen bağlanma davranışı aynı zamanda ilgili tarafları manipülasyona daha açık hale getirebilir. Örneğin, istediklerimi yapmazsan seni bir daha sevmem. Ben senin için her şeyi yapıyorum. İlişkimiz için bu kadar çok şey yapmama rağmen sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sürekli beni üzüyor ve hasta ediyorsun. İyi olmadığımı görmüyor musun? Zaten bu ilişki başlamadan önce annem bana senin öyle biri olmadığını söylemişti. Bana bu şekilde davranmaya devam ettikçe Allah da sana gününü gösterecek. Herkes ettiğini bulur. Şayet istediğim elbiseyi almazsan ya da istediğim gibi davranmazsan seni her yerde rezil ederim.
Ya da davranışsal olarak sürekli görmezden gelme, yok sayma, inatla karşı gelme ve hep tersini yapma, küçümseme, hatta tehdit ederek belli bir kalıpta tutma ilişkilerde manipülasyon olduğunun göstergeleri olarak sayılabilir. Tüm bu kışkırtıcı yönlendirmeler karşı tarafın kendini daha suçlu ve kötü hissetmesine neden olur. Düzenli olarak manipülasyona maruz kalan bireylerde kendini suçlama davranışı sıklıkla görülen bir durumdur. Neyi yanlış yaptığını anlamakta zorlanan kişi eğer ki kendi ihtiyaçlarını ve sınırlarını tanımıyor, duygusal olarak sağlıklı kararlar veremiyorsa, uygulanan manipülasyon kişi üzerinde ciddi baskılar yaratabilir. Konunun başında sevgi ve bağlılık kavramlarının farklılığından bahsetmiştim. Aslına bakarsanız ilişkide beklenen bağlılık karşılıklı istenen ve yapılması gereken eş duyumlu bir anlaşma halidir. Sağlıksız olanı ise bağımlılık diye ifade edilebilir. Duygusal bağımlılık çok küçük yaşlarda tatmin edilememiş sevgi ve ilginin sürekli terk edilme, yalnız bırakılma, tehdit edilmenin doğru zamanda sağlıklı sınırları çizememiş veya öğrenememiş olmanın bir sebebidir. Dolayısıyla yetişkin birey yanlış bilinen, hatta belki de hiç bilinmeyen duygu ve davranışları olumsuz olanlarıyla değiştirerek eksik kalmış donanımını deneyimlemek için çabalar. Daha önce de kısmen değindiğim gibi pek çok duygusal şantaj şekilleri vardır. Suçlama, eleştirme, duygusal olarak geri çekilme, yalnızlaştırma, tehdit etme veya ultimatomlar verme, diğer kişilerin yanında utandırma, yaptığı şeyleri aşırı abartma, istenilen şey her ne ise bunun için sürekli yalvarma. Dikkat ettiyseniz şantajı yapan kişi gerçekte arzu ettiği şey, davranış neyse bunu elde edebilmek için her yolu deneyebilir. Şayet kişi yaptığının bir manipülasyon olduğunu veya buna sebep olan şeyin sahip olduğu sağlıksız duygu durumu olduğunu fark ederse, hem kendi iç dünyasında hem de ilişkisel bazda pek çok sorunun üstesinden gelebilir. Duygusal şantajcı eşimiz, sevgilimiz, arkadaşımız, hatta ebeveynlerimizden biri olabilir. Çoğu zaman üzerinde böylesi bir manipülasyon uygulandığını hisseden kişiye bu yönlendirmeci tahakkümü ona en yakın olanları yapar. Bir bakıma bu tip insanlar için kaybetmekten aşırı korkan kişiler de diyebiliriz. Zira öylesine kurulan ilişkilerde bu yönlendirmeci ve baskıcı tutumlar pek fazla görülmez. İlişkilerde görülen duygusal şantaj sürekli bir suçluluk ve korku halinde yaşanmasına neden olabilen, depresyona, kaygıya, düşük öz saygıya, kimlik ve aidiyet eksikliğine ve diğer insanlarla bağlantı kurmada zorluklara yol açabilir. Bu bakımdan bahsi geçen duygusal şantajı bir istismar şekli olarak da düşünebiliriz. Öyle ki fiziksel istismar kadar tehlikeli ve bir an önce çözülmesi gereken önemli bir konudur.
Bu durumun örneklerini tırnak içinde söylüyorum. Kadın programları diyerek televizyon kanallarının gündüz kuşağı yayınlarında izlettirilen garip reality şovlarda görmek mümkündür. Konu hakkında araştırma yaparken duygusal şantaj yapan kişilerin 4 tipi olduğunu öğrendim. İlki kendini cezalandıranlar. Bu gruba giren insanlar çoğu zaman ilişkide sağlıksız ve aşırı bağlanan kişilerdir. Yani çocukken terk edilme korkusu yaşamış, çok fazla yalnız bırakılmış, bu konularda travmatik deneyimleri olan, yaptıkları ve söyledikleriyle ilişkiyi ve muhatabını ajite edip kendini acındırmaya çalışan kişilerdir. Eğer benden ayrılırsan kendimi öldürürüm. Şayet beni terk edersen ortada kalırım. İkinci şantajcı cezalandırıcılardır. Bu tip kendini cezalandırmakla tehdit eden kişinin tam tersini, yani karşısındaki kişiyi tehdit ederek istek ve ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Bir açıdan tehlikeli ve korkutucu olabilecek bu tip aynı zamanda fiziksel istismar yapmaktan da geri kalmayabilir. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Sana kim olduğumu öğreteceğim. Üçüncü tip mağdurlar. Bu kişilerin şikayetleri genellikle yaşanan olaylar sebebiyle en çok acı çeken tarafın, sürekli mağdur olanın, bedel ödeyenin kendileri oldukları yönündedir. Böyle davranarak karşı tarafın suçlu hissedilmesini sağlayarak çıkarlarını elde etmeye çabalar. Kendimi o kadar kötü ve depresyonda hissediyorum ki, keşke istediğim o telefonu alsaydım. Dördüncü ve son tip heyecan verici ama sorumsuz manipülatörlerdir. Duygusal şantajın bu çeşidini kullanan kişiler bir sürü sözler verip yerine hiç getirmeyen, sürekli bahaneler ve sorunlar yaratarak suçu başka olaylara ve kişilere yükleyen sorumsuz kişilerdir. İlişkinin manipülasyona uğrayan tarafı hep bir şeyler olacak yönüyle devamlı uyarılır ama sonuç hep hüsrandır. Bu da kişiyi tükenmişliğe, ilgisizliğe, belki de depresyona bile sokabilir. Bana güven. Yarın ilk iş senin istediğin yere gideceğiz. İnan bana, bir hafta sonra o borcu kapatıp seninle güzel bir tatile çıkacağız. Biraz önce konuştum. Önümüzdeki ay her şeyi hallediyorum. Şayet her kim olursa olsun ilişki kurulan kişi ya da kişiler yüzünden birey kendini sürekli olarak utanma, bir şeylerden korkma, kendini suçlu hissetme, tehdit altında olduğunu düşünme, aşağılanma gibi hisleri yoğun olarak deneyimliyorsa büyük bir olasılıkla duygusal bir şantajcıyla karşı karşıya olabilir. Bunu fark ettiğinizde ise öncelikli olarak sınırlarınızı belirlemenizi öneririm. Belirlenen açık sınırlar sayesinde size uygulanan manipülasyonu belli bir mesafede tutabilir ve beklentilerin daha net görülmesini sağlayabilirsiniz.
Sınırlar konusunda gerçekçi ve tutarlı davranmanız size duygusal şantaj yapan kişi ya da kişilerin daha fazla zarar verememesi için yeterli zaman ve düşünme alanı açar. Daha önce duygusal istismar olarak da ifade edilebilecek bu zorlayıcı durumlar karşısında çözümler bulmak hem istismarcı hem de istismar edilen kişiyle arasındaki ilişki dinamiğini olumlu yönde etkileyebilir veya yardım alma konusunda onları teşvik edebilir. Şantajcının yalnızca en zayıf ve savunmasız tarafınıza baskı yaparak istediği şeyleri yaptırmaya çalıştığını unutmayın. Şöyle de söyleyebilirim. Sisteminizde güvenlik açığı olan, terk edileceğinizi, yalnız kalacağınızı düşünmek, başarısız olacağınızı, hiç dikkate alınmayacağınızı, hep reddedileceğinizi hissetmek, sevgisiz, ilgisiz, evsiz, işsiz, güçsüz, parasız kalacağınıza dair gelişen korkular. Bu tip eksik kaldığınızı düşündüğünüz ne varsa tüm zayıf ve zaaflarınızı keşfederek güçlendirebilirsiniz. Sonucu ne olursa olsun hayatınızı zorlayan bir duygusal şantajcının yarattığı manipülasyonlara maruz kalıyorsanız destek almaktan çekinmeyin. Bir insanın değer verdiği, sevdiği ve kendinin en saf ve ürkek taraflarını açarak sevildiğini düşündüğü kişilerce bu zayıf duygularının kullanılması en hafif tabirle aşağılık ve insanlık dışı bir davranıştır. Duygusal şantaj ve manipülasyon insanın en hassas noktalarını kullanarak başkalarını kontrol etmek için kullanılan bir taktiktir. Bu tür davranışlar kişinin güvenlik duygusunu zedeler ve ilişkilere zarar verir. Kendinizi böyle bir durumda bulursanız destek almak önemlidir. Unutmayın ki sağlıklı ilişkilerde bu tür manipülatif davranışlara yer yoktur ve sizi gerçekten seven biri duygularınızı asla ama asla istismar etmez. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.